Kaan Bahadır'la fena kapıştı.
Türlü türlü dolaplar, türlü türlü yalanlar ortaya attı.
Haddini bil, haddini bil. Sen kimin karakteri soruyorsun?
Yalan mı? Yalan mı?
Haddini bil.
Yalan dolan yapmadın mı?
Birazdan. Geçtiğimiz hafta Ütopya'ya iki yeni yarışmacı adayı girdi. Dilay ve Burcu. 19 yaşındaki Dilay kafasında bir planla girmişti Ütopya'ya. Semihlerle yürümek istiyordu ama önce Ütopya'da kalıcı olması gerekiyordu. Bunun için de bireysellerin oyunu alabilmek için Semihlerle ahırda gizli bir plan yaptı.
Sen git, üstün başın ahır kokmasın şimdi.
Tabii tabii.
Öyle mi diyorsun?
Tamam sen git hadi.
Fark edilmesin.
Sen git, fark edilmesin.
Yok şey dedim zaten, ben makineyle nasıl şey yapılıyor onu görmek istiyorum diye bağıra bağıra söyledim. Burcu hadi gelsene falan dedim. Ve onlar bireysel istiyorlar. Ben de öyle söylüyorum tabii ki.
Semih taraftarlarından da kendisine tepki gösterip diğer yarışmacı adayıyla ilgilenmelerini istedi.
Yarınki gelecek insanlardan rica ediyorum, Burcu'yu biraz bağırlarına bassınlar. Sanki onu çok benden sevmişler gibi davranırlarsa <laughs> sevinirim.
Lütfen sen gider misin? Biz seni istemiyoruz. Lütfen gider misin?
Lütfen kafecileri istemiyoruz. Hadi. Hadi.
Burcu istersen gelebilirsin yanımıza. Gelsene. Gel.
Pasta yiyeyim ondan sonra.
Gel, pasta yeme.
Kız kendisi gelmiyor. Gelin kendiniz alın onu.
Sen de çok durma bence.
Durmayacağım da o gelmiyor.
Tamam boş ver, sen Sen git, sen git.
alın, alın.
Ben alacağım.
Onu alın.
Sen git, ben alacağım.
Bireysel yarışmacılara rengini belli etmeyen Dilay'ın planı oylama gününe kadar işledi. Oylamada Semihlerin 4 oyunu alan Dilay'a bireysellerden sadece Raşit oy attı ve iki yarışmacı adayının kaderini halka bıraktı.
Ben vebali almıyorum, halka bırakıyorum.
Raşit abi öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Kızlar biliyorsunuz sizden hiç haz etmediğimi, hiçbir şekilde sizden haz etmiyorum. Sizleri ne kadar sevdiğimi zaten artık anlatmama gerek yok. Gayet iyi biliyorsunuz. Özellikle Kuretülen'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Fark ettik onu, ben ilk gün fark ettim.
Tabii canım.
Şunu söylemek istiyorum. Peki sen kaldıktan sonra...
Evet.
Nasıl bir yol izleyeceksin?
Sana ne?
Nasıl yani? Peki sen arkadaşlarla birlikte mi hareket edeceksin?
Sonuna kadar. Onun için geldim zaten.
Peki bana verdiğin sözler?
Sen benim için önemli değilsin.
Öyle mi?
Öyle.
Tamamdır.
Ben 6-7 aydır izliyorum programı. Ben onlarla uyanıyorum, onlarla uyuyordum. Yani o kadar fazla izledim. 7/24.
Niye bunu başta beyan etmediğini çok merak ediyorum.
Konuşuyorum tatlım, susar mısın? Rica edeceğim, bir sus lütfen. Dediğim gibi onları çok seviyorum ve ben kendim için değil, tamamen onlar için geldim.
Saat gibi işleyen Dilay'ın bu planı sonuca ulaşacak mı? Halk Ütopya'da kimin kalmasını isteyecek? Bu sorunun cevabını bugün öğreneceğiz. Oylama sonunda rengini belli eden ve Ütopya'ya Semihler için geldiğini söyleyen Dilay, bireyseller için yaptığı zehir zemberek açıklamalardan sonra Semihlerle restorana geçiyor. Yarışmacı adayı Burcu bahçede düşünceli bir şekilde dolaşırken Semih onu uzaktan izliyor.
Yine yüzüstü kaldı. Kimsenin işi yok ki onunla. Ama onun şu ifadesi bana çok garip geldi. Dedi ki ben zaten burada kalsam gitseydim anlaştığım insanlarla kalacaktım. Biz sana ne yaptık be kızım?
Dilay'ın Ütopya'da kalmak için oynadığı oyun daha çok konuşulacak ama oylama kritiklerinin ateşi biraz söndükten sonra Ütopya'da hayat yavaş yavaş normale dönüyor.
Abi havadan atsana.
Ha?
Havadan atsana şöyle.
Çimleri sulayan Altar yarışmacı adayı Dilay'ın Ütopya'da kalmak için yaptığı oyunu sorguluyor.
Sen de kalmak için bayağı bir çabalamışsın anladığım kadarıyla.
Sorma ya. Sorma yani.
Bir şey soracağım.
Ha, sor.
Değer mi?
Hı?
Değer mi?
Tabii.
Bizi seviyorsun ya belli.
Ya bunu sorman ayıp.
Dilay oylamada bireyselleri karşısına alarak Semihler için Ütopya'ya geldiğini açık bir şekilde dile getirdi ama Semih genç kızı gruba alıp almamakta kararsız.
Bence abi Dilay'ın da gelişi iyi olacaktır diye düşünüyorum, değil mi? İlla gruba alacağız diye bir şey yok ama sahipsiz bırakamayız. Onu biliyorsun değil mi abi? Sahipsiz bırakamayız abi bunlar çünkü görüyorsun ki saldırmaya yer arıyorlar.
Tuncay, Dilay'dan ne zaman ve nasıl şüphelenmeye başladığını açıklıyor.
Okuluma geldi. O kadar süre oturdu ki ben çok hemen hemen hiç konuşmadım. Yani sadece bir iki yerde laf almaya çalıştı ağzımdan. Ben de onun ağzından laf almaya çalıştım. Gayet güzel şeyler de aldım.
Şimdi şöyle, ben burada kalmadan bunu tam göremem. Bu psikolojik bir savaş sonuçta, anlatabiliyor muyum? Şeyi ben de düşünüyorum, anlatabiliyor muyum? Ama
Normalde konuşurken anlatabiliyor muyum diyor musun dışarıda?
Anlatabiliyor muyum diyorum. Dışarıda da diyorum. Ama çok fazla söylemiyorum. Söyledim mi?
Evet.
Söylüyorum.
Burada bir kişi daha kullanıyor da sürekli. Niye sordum biliyor musun abi? Önce hani buraya gelmeden önce de bu kelimeyi çok kullanıyordun diye. Yani çok izliyorsa programı ve gerçekten o tarafı seviyorsa o dili almıştır çünkü Semih konuşurken sürekli bunu söylüyor. O yüzden bugün sordum. Sen dedim cumartesi akşamı ahırda bir şey konuştun mu? Ne konuştun ahıra gittin? Ahırdan geldin çünkü. O ara büyük ihtimal tezgahlar yapıldı.
Misafirlere mesaj gönderildi.
Ertesi gün çat olay oldu. Sonra pusulayı bize çevirdi.
Semih, Dilay'ın Serkan ve Tuncay hakkındaki düşüncelerini merak ediyor.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Serkan'ı seviyor muydun?
Hayır abi.
Sevmiyordun ama
öyle bir şey demek zorunda kaldım bu arada, haberin olsun.
Tuncay ama daha yanlış biri olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii. Kes. Ya abi böyle bir adam yok. Çok antipatik zaten.
Tuncay.
Konuşurken bile yani o kadar kötü bir enerji ki yani çok zorlandım.
Semihler akşam yemeği için Alaçatı'ya geçerken bireysellerden Selim ve Buket oylama kritiği yapmaya devam ediyor.
Ben açık açık söyledim. Mikser bu kız dedim. Açık ve net mikser yani.
Ben mesela bu kadarını beklemiyordum. Yüzü yok. Niye gelemiyor içeriye? Yüzü yok.
Raşit şimdi bence çok üzgün.
Pişman olmamış Vallahi.
Çok pişman. Çok pişman.
O zaman derdine yazsın. Bombayı kendi aldı yani, ne diyeyim.
Semih hayranlarından Tuncay'a destek.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İyiyim, siz de iyi misiniz? Hoş geldiniz.
Sağ olun.
213 günlük emeğim var burada.
Tabii.
Emeğini çaldırma.
Birazdan.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals, animals.
Murat'la dertleşen yarışmacı adayı Burcu kandırıldığını söylüyor.
Haksızlığa uğradığını düşün, kandırıldığını düşün ve bilinçsizce bir insanın bunu yaptığını düşün. Sen kendin olarak da düşün. Zoruna gitmez mi?
Hanım, şimdi Sen kandırıldığına mı inanıyorsun?
Kandırıldım abi ya.
Kim tarafından?
Abi bırak, sen şimdi yanlı olacaksın. Ben sana o yüzden hiçbir şey anlatmayayım.
tarafından?
Hayır, size lafım yok. Siz bir şey demediniz. Kız kandırdı herkesi. Ben bunu bildiğim halde sustum. Sustuğum için kendime kızıyorum.
Buket, Semih'leri Dilay'ın oyununa ayak uydurdukları için ağır bir şekilde eleştiriyor.
İnsanları yargılamak, olmadığı biri gibi lanse etmek. Eğer orada bir tane babam gibi, abim gibi bir adam olsaydı, bak adamlıklarına laf söylemiyorum, öyle bir adam olsaydı diyorum.
Evet, kabullenmezdim.
Para, ün, şöhret bir kenara atar. Adamlık. Kadında da olur o adamlık.
Halimiz ortada. Gayet iyiyiz.
Gecenin ilerleyen dakikalarında Raşit, Semih'in yanına geliyor. Semih, Raşit'in oylamada kullandığı bomba kelimesinden duyduğu rahatsızlığı belli ediyor.
Raşit Bey, bomba bomba. Neydi o bomba?
Vallahi bomba artık sende Semih.
Bende değil bomba.
Ha?
Bence bomba sizde patladı gibi gözüküyor.
Vallahi hani zaman gösterecek Semih, ne diyeyim sana.
Tamam. Çünkü o bomba muhabbetini siz biliyorsunuz ki öyle bir laf ettiniz.
Evet, ben söyledim çünkü benim ağzımdan bilerek isteyerek çıktı.
Tabii.
Bilerek isteyerek de o kızı oylamaya gönderdim.
Ortada ciddi bir tezgah döndü. Bunun da farkındaydım. Evet Semih, bombayı aldım. Hop kucağına koydum.
Sizin bombadan kastınız ne?
Ben bunun bile bile senin yanına geleceğini bile bile
Evet.
ben onu oylamaya gönderiyorsam
Evet. Acaba öyle mi?
demek ki
Yoksa yanlış mı yaptınız?
burada taktik yok. Son oy benimdi.
Tamam.
İstesem Burcu'yu bırakabilirdim.
Olabilir.
Raşit, Dilay'la aralarında geçen konuşmaları aktarırken Semih pek oralı olmuyor.
Sen acaba böyle bir şey mi yapıyorsun? Hani ikili mi oynuyorsun falan filan. Abi dedi, böyle bir şey varsa bu iğrenç bir oyun dedi.
Kaan'ın yaptıklarını görmedin mi?
Ne yaptı mesela?
Kaan gitti onların yanında planlama, programlama bir şeyler yaptı.
Çok terbiyesiz bir şey.
Tabii ikili bayağı güzel oynadı yani.
Değil mi?
Evet.
Ve bu tasvip edilir bir olay mı?
Bence çok kötü, art niyetli ve iğrenç bir şey.
Öyle mi? Ben şimdi neler konuşuldu bilmiyorum.
Kullandığı kelime bu. Hani iğrenç bir oyun dedi.
Ben bilmiyorum bunu. Yani siz söylüyorsunuz bunları. Benim bilmediğim şeyler bunlar.
Benim yanımda sorabiliriz yani, hiç sorun değil.
Tamam, sorabilirim de yani çok da ilgilenmiyorum.
Morning, it'll toast your tea and sugar. Read about the politician's lover. Go through the day like night.
Ütopya bugüne kadar yarışmacı adayları arasında yapılan en ilginç oylamaya ev sahipliği yaptı. Dilay mı, Burcu mu? Halk Ütopya'da kimin kalmasını isteyecek? Ütopyalılar kafalarında soru işaretleriyle yataklarına giriyorlar.
Ütopya'da kim kalıcı olacak? Halk oylamasından kimin adı çıktı? Burcu mu? Dilay mı?
Haklarında hayırlısı. Ben şimdi yavaştan zarfı açıyorum.
Birazdan.
I don't mind letting you down easy, but just give it time. If it don't hurt now, but just wait, just wait a while. Another big fish in the pond, no more. Ain't it fun? Living
Geleceğim. Geliyorum tatlım.
Dilay artık Semihlerin yanından hiç ayrılmıyor. Sabah erkenden kalkan yarışmacı adayı hemen kahvaltı hazırlamaya başlıyor.
Bir tavaya sıvı yağ dökebilir misin?
Zeytinyağı mı?
Evet arkadaşlar, gelelim düzene.
Kahvaltıyı yarışmacı adayı Dilay hazırlıyor ama Altar sahipleniyor.
Altar kardeşiniz kahvaltı yaptı Dila ile birlikte. Hadi gelin.
Tavukların kahvaltısını veren Bahadır barınağın girişinde karşılaştığı Murat'a takılıyor.
Murat abi, rüzgarımdan korkuyorsun da yapacaklarımdan korkmuyorsun. Ne olacak senin bu halin?
Dur dur sen. Seni çok fena kıstıracağım ben. Sıkıştıracağım potada. Çok
Rüzgarımdan korkuyorsun da...
Rüzgar be.
Rüzgarımdan korkuyorsun da yapacaklarımdan korkmuyorsun Murat abi.
Ayaküstü yaşanan kısa atışmadan sonra Murat restorana geçiyor.